Hoş geldiniz. Bugün çok nefis bir tortilla hazırlıyorum arkadaşlar. Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da bugün tortilla için gereken malzemelerim. Lavaşlarım var. Mısır var, haşlanmış mısır. Bir tane orta boy soğan, maydanoz ve ton balığım var. Nasıl yapıyoruz tortillayı sevgili dostlarım? İlk önce buradan soğanlarımı aldım. Maydanozlarımı aldım. Böyle yarısına kadar. Ondan sonra mısırlarımı da böyle aldım. Derken ton balığımı da alıyorum. Ton balığımı da aldım. Ondan sonra onları şimdi güzel sardıktan sonra onları böyle ince ince keseceğim. Evet, böyle güzel onu şu an sarıyorum. Ve rulo şeklinde sardıktan sonra lavaşlarımı böyle güzel kesiyorum. Böyle güzel şekiller veriyorum ve tortillam hazırlanmış oluyor. Ve bugün nefis bir tortilla hazırladım. Ton balıklı, mısırlı, maydanozlu ve soğanlı ve lavaş kullandım. Sonuç böyle arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin. Yapması kolay, yemesi çok lezzetli. Hoşçakalın, yeni bir tatta görüşelim.